Devam ediyoruz. Video kapandı. Ben ona ekleme yapacağım.
Arkadaşlar pilisler de geldi.
Kanka, kanka köpeğini çeksene. Arkadaşlar kangal
Şuna bak ya. Yavruyu çekeriz. İçeri. Nereye? Gel buraya.
kapının arasından geç.
Fare gibi gidiyor ya. Tutamıyorum. Lan. Sen bir tane koyacağım. Dövüşmek mi istiyorsun?
Kanka. Takas yapacağı bileceğim kuş var mı?
Aha. Benimki gelir.
Meyve.
Yoska. Aha Yoska geldi Yoska. Gel Yoskam.
Hani da Yoska?
Köpek mi? Siktirin gidin sikeyim götünüzü.
Kanka götürme lan.
Nasıl geliyor?
Geliyor.
Adaş. Ne istersin buradan takas.
Muradiye ile kırmızı şakadan ne, taka, ne takas yaparsın?
Öyle yapıyoruz. Ne bileyim. İstediğini söyle. Bakıyoruz ona göre.
Araplara vermezsin.
Ne yani ne? Söyle. Gel Max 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 gel. Gel. Neredeydin? Nereden geliyorsun? Islanmışsın. Hop aslanım. Gel bakayım bir daha. Gel bir daha.
Mix gel.
Gel. Gel bakayım buraya. Gel buraya. Patilerin kirlidir. Atla. Hadi. Atla. Ver patiyi. Ver bakayım patiyi. Koklama koklama. Ne oldu? Tableti mi yiyeceksin? Yıkansın kuşlar var. Ben şu orospuları da çıkarayım. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Hop.
Aga sana toz paçayı vereyim, erkek Mardin'i ver bana.
Olur lan. Uyar.
Tamam, babama geldiğinde soracağım.
Bak bunu da takas yaparım.
Neyi?
De o uçanı. De bunu.
Mardin'i takas yaparım.
Tospaça'ya.
Aha.
Araba.
Hayır o bu erkek benzer.
Mardin'e.
Tamam işte. Babama sorayım.
Kuyruğun.
Babam zaten izin verir toz paçaya. Ne yapacağım ben onu?
Ver.
Hemen hangi bu erkek değil mi ya? Bununla vur. Kırmızıyla. Şu kırmızıyla. Benim mi getirdin?
Ben de öyle düşünüyorum işte.
Aga efsane güzel bir şey atar yani. İkisi de oynuyor.
Hui.
Gel aga gidelim hadi.
Arkadaşlar gidiyoruz. Ananı sikeyim. Düşüyordum. Kuyruğun kopacak lan. Kuyruğun kopacak.
Aga kuyruğunu öyle bir kaldırıyor ki yani.
Sallıyor amına koyayım. Gel. Gel hadi gel. Tabletin hala ne olduğunu fark edemedi. Olcan gelsin peşimizde boğuşturayım seninkini.
Gel şey tableti.
Ben taşırım.
Gelsin.
Gelsin. Gel Max gel.
Dişiyi salayım.
Gel. Gel gelme. Ya da gel. Gel son.
Sen bilirsin benimkiler.
Ol.
Şey, benimkiler başlar tutmaya.
Sun gel.
Ben erkeği ay- ayırayım desem tutsam yine gide gelir o.
Ha bunun kaçacağından eminim ben. Yabancı yerde korkar ama üstlerine yürüdükçe bu ırlarsa tamam. <laughs> Irlarsa tamam. Videoyu bitirelim mi?
Benim benim dişi hemen böyle yapıyor. Bak duruyor geldiği zaman. Bak benimki olduğu yerde kuyruk sallar böyle simit yapar iyice. Yuvarlak yapar. Üstüne geldiği zaman böyle yapar. Böyle üstüne vurup sonra ısırmaya başlar. Sonra böyle yapıyor bana.
Arkadaşlar videoyu bitirelim biz burada.
Tamam.
Zaten gelecek.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz yeni kuşlar da alacağım. Kelebek isteyin, bango, baska ne isterseniz isteyin. Burada çıkıyor.
Arkadaşlar yoruma yazın. Ben zaten en kısa çarşamba yok pazar olabilir.
Çarşamba günü pazar pazar, pazar günü yok aga burada mezar.
Pazar gidersem hadi ya çarşamba o zaman.
Çar, tek çarşamba yazları. Kışları iki gün oluyor. Arkadaşlar çarşamba günü arkadaşımla birlikte gideceğim ve vlog
Arkadaşlar size efsane kuşlar alacağım.
arkadaşlar ve size
Arkadaşlar benim arkadaşım çıkaracak zaten. on liraya verecek bana kuşu. Orada. Yani Nasıl desem, kuş seferli odada dikiyor.
Arkadaşlar oraya
Oynamıyor, dikiyor. Yani kuş efsane arkadaşlar, onu alacağım. Arap bir de. Seferli Arap dışarıda oynuyor da odada. Bilmiyorum. Videoları var. İnanmıyorum ama.
Arkadaşlar vloglu oraya giderken vloglu bu video çekeceğim. E, yolu göstereceğim gideceğimi.
Evet arkadaşlar, burada videomu sona, sona erdiriyoruz. Videoyu beğendiyseniz
İstediğiniz kuşları kuş e, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve yorumlarda istediğiniz kuşları yazın. Baba baba.
arkadaşlar arkadaşlar son dakika gelişme, köpekler kavga ediyor. Gördük. Gör, erkeği gördük. Erkeği gördük. Erkeği gördük olacağım.
Ben dişi dedi sana.
Ya.
<laughs> Aga vallahi dişi dedi.
Erkeği gördük. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
Oğlum aferin sana.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Aferin oğlum.
Hoşçakalın.